İyi akşamlar değerli arkadaşlar. Bu gün kurban sosyolojisi üzerinde duracağız. Çünkü içinde bulunduğumuz ayda kurbanlarımızı da kesmiş olacağız. Bu ibadeti e, ifa etmiş olacağız. Dolayısıyla biz kurbanın sosyolojisi üzerinde biraz durmak gerektiğini düşünüyoruz. O zaman e, kurbanı e, İslam tarihinde, kültüründe, inancında olduğu yere sağlam bir şekilde oturtmak gayretini gütmeye çalışacağız. Kurban ibadetinin derin bir sosyolojik ve psikolojik anlamı olduğu açıktır. Çünkü bu sadece bir beslenmek, hayvan boğazlamak anlamında değil, daha derin kökleri olan bir ibadet biçimidir. Bundan dolayı kurban ibadetinin salt hayvan boğazlamaya indirgenemeyeceği açıkça kabul edilmelidir. Çünkü kurban derin bir tövbe ve öz eleştiri eylemidir. Temelinde en sevdiğimizden Allah rızası için vazgeçme felsefesi yatar. O yüzden Hazreti İbrahim'in oğlu ve kurbanlık koç arasındaki rica işi önemlidir. Çünkü bir cana karşılıktır o. Üstelik en sevdiğini kaybetmeyi göze alabilmektir aynı zamanda. Hatta halk arasında kurban olayım sözü kullanılır değil mi? Kurban olayım sana. Yani en değerli şeyimi bile senin uğruna verebilirim. Yapma böyle falan diye söylenir. Orada da bu Hazreti İbrahim'e bir gönderme vardır. Zaten arkadaşlar şu çalışmayı da yapmak gerekir. Büyük ölçüde birkaç çalışma hatırlıyorum ama daha kapsamlı sosyolojik çalışma. İslam inancıyla hemhal olmuş toplumlardaki e, deyimler ve atasözlerinin İslam'la bağlantısını inceleyen bir çalışmayı da yapmak gerekir. Çünkü bazı atasözleri hakikaten e, bir ayetin ve bir hadisin açıklaması niteliğindedir. Bu kurban olayım sözü de onunla ilgilidir.
Dolayısıyla kurban Anadolu halkının iliklerine kadar işlemiş bir ibadettir. O yüzden başka ibadetlerden çok daha fazla önem verilir bu konuya. Yani namazını kılman insanlar çok fazla söz konusu edilmez ama kurban kesmeyen insanların e, bayağı böyle problemli bir e, algısı oluşur e, toplumda. Onun için e, evet, bu bakış indirgemeci bir bakıştır ama bir yandan da kurban ibadetinin toplumdaki değerini anlama bakımından bize bir e, veri sunduğu da açıktır. Şu açık arkadaşlar, her kurban bayramında kurban üzerine yapılan spekülatif ve manipülatif yorumlar sanırım önümüzdeki kurban bayramı sürecinde de ortaya çıkacaktır. Ama bunlar giderek azalmaktadır ama böyle e, tartışmalar e, yeniden gündeme gelebilir. Mesela kurban kesmek yerine fakirlere yardım etmek önerisi, bir yoksulun ev kirasını ödemek önerisi, her kurban bayramında olduğu gibi bu, bu kurban bayramında da yaygınlaşabilir. Basında özellikle kendini Atatürkçü düşünceye ait görenlerin bu düzlemde paylaşımlarını çok göreceksiniz. Geçmiş yıllarda çok görmüştüm. Yani kurban kesmek veya hayvanseverler derneği, yani kurban kesmek yerine fakirlere yardım edin, işte yoksullara yardım edin vesaire. Kuşkusuz bu tür yaklaşım salt Kemalistler için genellenemez. Bu önerileri yerine lüks harcamalar yapan zenginler ve varlıklı kişilere, fakir ve yoksullara her zaman yardım etmeleri önerisi hem daha ahlaki hem daha tutarlıdır. Yani bu kurban kesilmesine bu nedenle karşı çıkan insanlar şöyle yapsalar daha tutarlı olur. Zenginlere, hali vakti yerinde olan, fabrika sahiplerine sürekli ya işte tatile gideceğinize fakirlere yardım edin şeklinde öneriler getirilse daha samimi olur. Ama sadece Kurban Bayramı için böyle önerileri ortaya koymak bana çok tutarlı ve ahlaki gelmiyor. Kuşku yok ki fakirlere yardım etmek önemli bir ibadettir. Yoksullara yardım etmek de öyledir. Ama bunlar kurbanın yerini tutmaz. Bir ibadet diğerinin yerini tutmaz. Bunlar son derece değerlidirler. Belki kurban kesmekten daha fazla sevap da kazanabilir insan. Hiçbir itirazım yok. Ama itirazım benim buradaki tutumadır. Bu tutum kendini e, bir üçkağıtçılıkla ortaya koymaktadır. Fakir ve yoksullara yardım etmek, kurban kavramını dillendirmek veya eleştirmek üzerine fakir ve yoksullara yardım etme davranışını kullanmak kuşkusuz problemli bir yaklaşımdır.
Kurban insanları hem kurbanını keserler hem de fakirlere yardım edebilir. Tümüyle kestikleri kurbana fakir ve yoksullara yedirebilirler. Burada hiç problem yok. Kişiye ait bir özel bir ibadet eylemine dışarıdakiler karışamaz. Yani birinci ilkemiz şudur. Hiç kimse diğerinin ibadetini nasıl ve ne şekilde yapacağına karışamaz. İbadetinin yerine ne yapması gerektiğine karışamaz. Bu tamamen birey ile Allah arasındaki samimiyete bağlı bir şeydir. İkincisi, bu öneri sahipleri kurban kesmek yerine istedikleri eylemde bulunabilirler. Ama başkasını zorlayamaz. Kendileri kurban kesmek yerine fakirlere yardım edebilirler. Kendileri kurban kesmek yerine çocuk okutabilirler. Hiç problem yok. Ama bu problemi kurban kesen bir başkası üzerinden değerlendiremezler. O kendini bağlayan bir şeydir. Üçüncüsü, kişiye ait bir mazeret yok ise eğer bir ibadetin yerini başka bir ibadet tutamaz. Dördüncüsü, her Müslüman kurban kesmekle yükümlü değildir kuşkusuz. Bu, hali vakti yerinde olan insanların yapacağı bir şeydir. İnsanlar kurbanlarını keserler, başka insanlara da yardımcı edebilir. Beşincisi, dini kaynakların dışında ibadetin ne şekilde yapılacağı, nasıl yapılırsa daha iyi olacağını belirleyen bir merci olamaz. Altıncısı, ibadet konusunda insanları Kur'an ve sünnet dışında yönlendirecek, zorlayacak bir otorite yoktur. Yani bir başkası Kur'an ve sünnetin değerlerine başvurmadan bana ibadetin nasıl yapılacağını öğretecek otoriteye sahip değildir. Sonuç olarak kurban birinci yönü biçimsel, yani fıkhi, formel, hukuki yönü. İkinci yönü de ahlaki, içerik yani irfan boyutu olan kompleks bir ibadettir. Her ibadet böyledir aslında. Her ibadetin bir içeriği, bir de formu vardır. Bir ahlaki tarafı, bir de samimiyet tarafı vardır. Bir irfani tarafı, bir de biçimsel tarafı vardır. Şurası açıktır arkadaşlar. Kurban et ve kanla ilgili bir ibadettir. Hiç kuşku yok. Et ve kan olmadan kurban olmaz.
Referans: Aziz Kur'an'ın Hac suresinin otuz yedinci ayetini dikkatinize sunarım. Onların etleri ve kanları kesin olarak Allah'a ulaşmaz. Ancak ona sizden olan takva ulaşır. İşte böyle. Onlara sizin için boyun eğdirilmiştir. Onun size hidayet vermesine karşılık Allah'ı tekbir etmeniz için güzellikte bulunanlara müjde ver. Yani neyi ulaşmayacak? Etleri ve kanları. Bu ayet aslında et ve kanla ilgili olan bir ibadetten bahsediyor. Ama her ibadette olduğu gibi Allah'a ulaşacak olan takvadır. İbadetteki samimiyettir. Yoksa namazın rükünleri, işte abdest almak vesaire bize ait şeylerdir ve onlar Allah'a ulaşmayacak. Allah'a ulaşacak olan samimi olan takvamızdır. Kur'an da böyledir. Bu ayet ve Hazreti Peygamber'in pratiği kurban ibadetinin hayvan boğazlayarak gerçekleştiğini açık olarak belirler. Ayette et ve kan ifadelerinin geçmesi de ibadetin bu araçlarla yapıldığını göstermektedir. Et ve kan ibadetin fıkhi boyutu, takva boyutu ise Allah'a karşı olan samimiyetle ilgilidir. Et ve kan olmadan kurban olmayacağı gibi, et ve kan kessek bile Allah'a samimi bir bağlılığımız yoksa gene kurban söz konusu olmamıştır. Yani kurban ibadetini araçsallaştırdığımız anda ibadet gerçekleşmez. Çünkü her türlü ibadette olduğu gibi kurban ibadetinde de fıkhi yani biçimsel boyut ve irfani yani ahlaki boyut vardır. Ahlaki boyut samimiyettir. Allah'a karşı tavırla ilgilidir. Öte yandan kurban Allah'a yaklaştıran her ibadet için kullanılan geniş bir kavramsallaştırmadır. Yani Allah'a yaklaştıran her ibadet Kur'an terminolojisinde kurban olarak adlandırılır. Bu doğru. Namaz da bir kurbandır. Fakire yardım etmek de bir kurbandır. Bunların hepsi Allah'a yaklaştıran tüm ibadetlerimiz birer kurbandır. Ancak kurbanın bir de özel formu vardır ki o işte önümüzde idrak edeceğimiz Kurban Bayramı'na denk gelmektedir. Kurban Bayramı dolayısıyla yapacağımız ibadet o geniş kurban kavramının özel bir formudur ve ancak hayvan keserek yerine getirilen bir formudur. Yoksa namaz kılarak kurban kesmiş olmayız ama o da kurbandır. O da Allah'a karşı bir adaktır. Fakire yardım etmek de bir kurbandır. O da Allah'a karşı bir adaktır, ibadet. Ama hayvan keserek yaptığımız kesim kurbanın özel bir formudur ve ancak o şekilde yapılır.
Kurban konusundaki tartışma konusu e, yapılan e, içeriksiz tartışmalardan uzak durmak gerekir. Hem kurbanını kesmek hem de fakir ve yoksullara yardım etmek gereklidir. Fakir ve yoksullara yardım kuşkusuz büyük sevaptır. Ancak kurban ibadetinin yerini tutmaz. Dolayısıyla biz fakir ve yoksullara daha çok yardım edebiliriz ama bu kurban kestiğimiz anlamına gelmez. Kurbanımızı keseriz, fakir ve yoksullara da yardımlarımızı yaparız. Bunun dışında herkes inanıp inanmamak konusunda özgür olduğu gibi kurban kesip kesmeme konusunda da özgürdür. Başkasının yaşamına karışan, eylemine karışan her ideoloji totaliter bir zeminden hareket eder. Biz ona sorumluluklarını anlatırız. O istediği gibi bunu sorgular, istediğini tercih eder. Biz kimseyi kurban kesmeye zorlayamayız. Kurban kesen kimseyi de alaya alamayız, başka şeyler yapmaya yönlendiremeyiz. Bu kişinin kendi ifadesidir sadece. Kurban üzerine benim okuduğum en felsefi yorumları İranlı Ali Şeriati yapmıştır. O, kurbanın derin anlamı üzerine yoğunlaşan bir değerlendirmenin de sahibidir. Ali Şeriati'nin değerlendirmesi, ibadetin arka planındaki irfani derinliğe işaret etmektedir. Ona göre İsmail, salt Hazreti İbrahim'in oğlu değil, aynı zamanda en değerli varlığıdır. Şöyle diyor Ali Şeriati olayı değerlendirirken. Peki senin İsmail'in kimdir? Kurban kesmeye kalkıştın ya. Senin İsmail'in kimdir veya nedir? Makamın mı? Onurun mu? Mevkin mi? Statün mü? Mesleğin mi? Paran mı? Evin mi? Bağın mı? Otomobilin mi? Sevgilin mi? Ailen mi? İlmin mi? Rütben mi? Sanat ve maharetin mi? Canın mı? Ruhun mu? Gençliğin mi? Güzelliğin mi? Ben nereden bileyim? Bunu sen kendin bilirsin. Her ne var ve kim ise onu sen kendin Mina'ya getirmeli ve kurban için seçmelisin. Ben sadece onun alametlerini sana söyleyebilirim.
Seni iman yolunda zayıflatmak, seni iman yolunda zayıflatan, gitmekte olan seni kalmaya çağıran, seni sorumluluk yolunda şüpheye düşüren, seni kendine bağlayan ve alıkoyan, gönül bağlılığı, mesaj işitmeme, hakikati itiraf etmene izin vermeyen, seni firara çağıran, seni maslahatçı izah ve yorumlara sürükleyen ve aşkı kör eden her şey. İbrahim'sin ve İsmail senin zaafın, seni iblisin oyuncağı haline getiren zaafındır. Hayatına şeref, saygınlık, iftihar ve faziletin doruklarında bir tek şey vardır ki onu elde etmek için zirveden inebilir, onu kaybetmemek için bütün İbrahim'i kazanımlarını yitirebilirsin. O İsmail'dir. O senin İsmail'indir. İsmail'in bir şahıs veya bir başka şey olması mümkündür. Bu durumda bir konum, bir zaaf noktası olması imkan dahilindedir. Ey Hakk'a teslim olan Allah'ın kulu! Hakikatin senden istediği şey işte budur. Budur imanın daveti, budur risaletin mesajı. Bu senin sorumluluğundur. Ey sorumlu insan! Bunlar İsmail'in özellikleridir. Sen kendin onu kendi yaşamında bul ve kurban et. Bu Fecr yayınlarından Ali Şeriati'nin Hac adlı eserinin ilgili bölümünden alınmıştır. Hiç kuşku yok ki kurban, kana susamışlığın sonucu ortaya çıkan bir davranış biçimi değildir. Yine Ali Şeriati'yi izleyelim. Bu İbrahim'in dinidir. Kana susamış tanrıların, mazoşistlerin ve işkencecilerin değil. İnsanın mükemmelliğe ulaşmasının, bencillikten ve hayvani arzuların, arzularından kurtulmasının hikayesidir yaşanan. Allah'ın insanın daha ulvi bir makama ve aşka ve bilinçli bir insan olarak sorumluluklarını yerine getirmesine engel olacak her şeyden azade olduğu bir irade yükselişidir. Hikaye bir koçun kurban edilişiyle sona eriyor. Bu, Yüce Allah'ın tarihin en büyük insan trajedisi sonuna ilişkin dileğidir. Birkaç aç insanı doyurmak için bir koç kurban etmek. Sen de İbrahim gibi kendi İsmail'ini getirmelisin Mina'ya. Senin İsmail'in kim? Ancak sen bilebilirsin. Başkası değil. Belki eşin, işin, yeteneğin, gücün, cinsiyetin, statün vesaire. Ne olduğunu bilmiyorum. Ama İbrahim'in İsmail'i sevdiği kadar sevdiğin bir şey olmalı. Senin özgürlüğünden çalan, Görevlerini yerine getirmeni engelleyen, seni eğlendiren, hakikati duymaktan ve bilmekten alıkoyan, sorumluluk kabul etmektense meşrulaştırıcı sebepler ürettiren ve seni sadece gelecekte senden gelecek yardımı için destekleyen ne varsa işte o senin işaretlerindendir. Onu arayıp bulmalısın. Eğer Allah'a yakınlaşmak istiyorsan İsmail'i Mina'da kurban etmen gerek. İsmail'in yerine geçecek koçu sen tespit etme. Bırak Allah sana yardım etsin ve bir hediye olarak onu göndersin. O koçu ancak bu şekilde kurban olarak kabul eder. Koç ancak İsmail'in bedeli olduğunda kurbandır. Yalnızca kurban olsun diye koç boğazlamak ise kasaplıktır. Ey Hakka teslim olan Allah'ın kulu! Hakikatin senden istediği şey işte budur. Budur imanın daveti, risaletin mesajı. Bu senin sorumluluğundadır ey sorumlu insan, ey İsmail'in babası. İsmail'ini öldür. Kendi ellerinle kurban et. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Gelecek derslerde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.